Çocuk sağlığı izleminde rutin muayene sandığınızdan çok daha fazla önemli. Yani her ay kontrole gidip gidip hiçbir problem olmasa bile çocuğunuzu tekrar tekrar muayene ettirmek, kalbini dinletmek, ciğerlerine, işte kulağına, tüm e, fizik muayenesinin titizlikle ayrıntılı bir şekilde yapılması bir problem olmadan e, önlemeye ya da bir problem oluşmaya başladıysa da erken tespit edip hızlı müdahale etmeye yarıyor. Bunun sayısız örneğini verebilirim. Örneğin çok yakın zamanlarda düzenli takip ettiğim bir hastanın sadece o ay yeterli kilo alamamasından kuşkulanıp bir metabolik hastalık tanısı koyduk ve tedavisi başlandı. Yine çok yakın zamanda birkaç kezdir gördüğüm bebekte hiçbir problem yokken takipte kalbinde üfürüm duymamla beraber bir kalp hastalığını çok erken bir şekilde yakaladık. Ya da işler güçler yolunda giderken e, demir eksikliği bulgularını erkenden fark edip kan tahlillerini yaptırdığımızda daha anemi gelişmeden, kansızlık oluşmadan demir eksikliğini önleyebildiğimiz hastalar oluyor. O nedenle hani her seferinde aynı şeyler yapılıyor zaten, e, rutin muayene yapılıyor gibi hafife almamak lazım. Bir problem olduktan sonra düzeltmek çok daha zor, olmadan önlemek kadar kıymetlisi yok.